Flaman hükümeti okul öncesi çocuklar için daha sıkı dil şartları getirmeyi planlıyor. Flaman hükümeti, okul öncesi çocukların ilkokula daha iyi hazırlanabilmesi için Flamanca dil yeterliliği konusunda daha sıkı şartlar getirmeyi planlıyor. Yeni düzenlemeler kapsamında anaokullarında kelime bilgisi ve dinleme becerileri için asgari standartlar belirlenmesi öngörülüyor. Flaman Bölge Eğitim, Adalet ve İstihdam Bakanı Zuhal Demir, çocukların erken yaşta güçlü bir dil temeli kazanması gerektiğini belirterek, uzman bir kurulun ezbere dayalı öğrenme yerine yapılandırılmış kelime gelişimine odaklanacak yönergeler hazırladığını açıkladı. Flaman bölgesinde yapılan son dil taramalarına göre beş yaşındaki çocukların yüzde on beşi ilkokula başlamak için yeterli Flamanca bilgisine sahip değil. yüzde on biri ek desteğe ihtiyaç duyarken yüzde dört oranında çocuk ise yoğun dil desteğine muhtaç. Anvers ve Gent gibi büyük şehirlerde bu oranlar daha da yükseliyor. Flaman hükümeti dil seviyelerini artırmak için önlemler almayı hedeflerken bu politikaların nasıl uygulanacağı konusunda siyasi görüş ayrılıkları yaşanıyor. Flaman milliyetçisi N V A Partisi, Flamanca seviyesi yetersiz olan çocukların anaokulunun son yılını tekrar etmelerini savunurken, bazı diğer partiler bu kararın öğretmenlere bırakılmasını istiyor. Hükümetin yeni dil politikalarına ilişkin nihai kararını bu hafta içinde açıklaması bekleniyor.